ayrıca da ilginç bir hale gelecek. Çünkü şunu hiçbir zaman unutmayalım ki aykırı sorulardan kalma alışkanlık soru sorma meselesini seviyorum. Soru sorduğum zaman da konu konuyu açıyor ve sağlam bir yere daha doğru gidiyor. Sizden yine tekrar ve ısrarla talebim şu: Radikal Tahammülsüz'de burnumuzun dikine gitmeye devam ediyoruz. Ve bu burnumuzun dikine giderken de asla geri adım atmıyoruz. Fatih Altaylı'ya yeniden 3 yıl istenmiş. Artık Fatih Altaylı orada olduğu için her gün hakkında bir dava açılacaktır, öyle görülüyor. Onları da göreceğiz. Maalesef bunlar da gerçekleşiyor. Fatih Altaylı'nın durumu şu. Yalnız bir açıklama yapmak istiyorum. Bakın, ben Fatih Altaylı'nın gazeteci olduğunu düşünenlerden değilim. Ben Fatih Altaylı'nın tetikçi medyada yıllarca görev yaptığını bilenlerden birisiyim. Fatih Altaylı'yla bugün dayanışma içerisinde olmam sadece hapiste olmasıyla ilgilidir. Hiçbir şekilde gidip onun koltuğuna, Fatih Altaylı yorumluyor koltuğuna oturmam. Fatih Altaylı yorumluyor koltuğuna oturan arkadaşlara Allah selamet versin bilmem. Ancak onun arkasından konuşmam. Onun bugün Türkiye'deki gücünü bilmekteyim. Çünkü çok büyük izleniyor ve bu izlemeyi de beyaz yakalılar yapıyor. Allah kahretsin ki Türkiye'deki beyaz yakalıların gücü çok büyük. İşçi sınıfının böyle bir gücü yok. İşçi sınıfı Allah'a emanet. Durumun farkında değil. Dolayısıyla beyaz yakalılar da popülizmin dibine vurmuş durumda. Beyaz yakalılar iyi tiyatro oyunlarına gitmiyor. İyi kitaplar okumuyor. İyi gazetecileri izlemiyor. Bunları biliniz. Ve son bir şey daha anlatacağım. Fırat, bunu kesersen de sevinirim. Kesip bana gönderirsen de sevinirim. Bunu söyleyeceğim. Geçen gün çok ünlü, çok ünlü bazı isimler yine benimle temas ettiler. Bu olguyu açıklamak istiyorum. Ben bir sansüre uğradığımızı söyledim tiyatromuzun. Bir kurumla işbirliği yapacaktık. Bu kurum bizimle el sıkıştı. Bizimle el sıkıştıktan sonra tamam dedi. Fakat oyunun metnini de bir verin, onu da bir bilelim dediler. Oyunun metnini, benim yazdığım oyunun metnini verdikten sonra biz bu oyunu sahnelemek için salonlarımızı açamayız dediler. Ben de dedim ki arkadaş anlamıyorum. Salonlarınızı niçin açamıyorsunuz? Oyun benim oyunum. Eğer iktidar bir yargılama yapacaksa, bir eleştiri yapacaksa oyun benim oyunum, beni yargılasın, benim tiyatromu yargılasın. Size ne oluyor? Onlar da dediler ki bizim iktidarla başımızı belaya sokmayın. İstanbul'un çok önemli bir kurumundan söz ediyoruz. İsmini şu anda vermiyorum. Çünkü benim ortaklarım dediler ki ya yarın bir gün bir ortam buluruz. Herkes korkmak suç değildir. Ama şunu söyleyeyim, halen karar vermiş değilim isim verim vermemekte. Ama size bir tezgah söyleyeyim. Ey beyaz yakalılar, ey oyuncu arkadaşlarım, tezgah şu, tezgah şu. Türkiye'de tıpkı şeyde olduğu gibi, televizyonda olduğu gibi, dizilerde olduğu gibi iş şöyle yapılıyor. Oyunculara deniyor ki Oyuncular bana teslim olacaksın. Bir menajer mafyası var. Acayip bir mafya. Bir de yanında yapımcı mafyası var. Bunlar ünlü bir takım oyunculara peşin para vererek oyunları satın almaları için yapımcılarla menajerler yan yana geliyor. Menajerler diyor ki ben oyuncuma, çok ünlü oyuncu, beyaz yakalılar gelip benim oyuncumu izler diyor. 2000 liraya, 3000 liraya, 5000 liraya. Bunun en önde gideni BKM zaten. Onu söyleyeyim. Söyleyebilirim yani. En önde gideni BKM. Bir de Kerem Alışık'ın tiyatrosu var. Ne kadar dandik oyun varsa hepsini yapıyorlar. İşte Cumhuriyetimiz güzeldir falan filan. Bunlar ünlü oyunculara peşin para veriyorlar. Ünlü oyuncuların menajerleri diyor ki bununla oynayacaksın. Ya oyuncu konservatuar bitirmiş. Oyuncu istediği bir oyunda oynamak istiyor. Oyuncu Brecht yapmak istiyor. Beckett yapmak istiyor. Oyuncu hiciv yapmak istiyor. Oyuncu Haldun Taner yapmak istiyor. Oyuncu yeni oyunlar yapmak istiyor. Hayır diyor. İçi boş oyunlar yapacaksın diyor. O yapımcılar da bunu atlıyor. Bunlar Türkiye'nin en büyük salonlarını parselliyorlar. O parselledikleri salonda, bakın o parselledikleri salonda bu oyuncuların adıyla biletler kapalı kişi uyuyor. Oraya giden seyirci beyaz yakalı, ay ne kadar güzel, şahane falan diyor. Boktan boktan işleri izliyorlar. İzledikleri boktan işler, uçanlar, kaçanlar, bilmem neler, bunları yapıyorlar. Gerçek tiyatro yapanlara, gerçek oyun yapanlara salon verilmiyor. Hakikat budur. Hakikat budur. Bakın bugün ben Cemal İşçi'ye başvuracağım. Daha önce şeye başvurduk, şimdi CKM'ye başvurduk. Kadıköy Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Onurlu, haysiyetli davranıyorlar. CKM'yi bize verdiler. Baba Sahne'ye, Şevket'e teşekkür ediyorum. Baba Sahne salonlarını bize açacağını söyledi. Karşıda da Minoa Pera'da oynayacağız. Ve aynı zamanda bizim yeni açacağımız salonda oynayacağız. Ama bu ünlü oyuncuların ödü kopuyor menajerlerinden. Menajer mafyası. Bunu hiç unutmayın. Şarkıcılarda menajer mafyası var. Oyuncularda menajer mafyası var. Ve oyuncular bu menajer mafyasının elinde olduğu için menajer diyor ki arkadaş diyor aklınızı başınıza alın. Ben diyor size dijitalde bir dizi yapacağım. Ben diyor size Show TV bilmem nereye orayı burayı bağlayacağım. Hele Star'daki mafya acayip bir şey. Orada Gülseren Budayıcıoğlu mafyası var. Oraya gideceksiniz diyor. Oyuncuların bakın teşbihte hata olmaz. Oyuncuların nefes almaya şansı yok. Şansı yok. Gördüğünüz o kocaman kocaman atıp tutan oyuncular var ya, şu kadar hale geliyor. Size bir örnek vereceğim. Size bir örnek vereceğim. Haluk Bilginer ve Zuhal Olcay'ın başrollerini oynadığı ama bütün oyuncularının ayakta alkışlandığı ve Ionescu'nun Kel Şarkıcı oyununun Başka bir isimle oynandı ama metin aynı. Olağanüstü bir oyun izledik. Ve bu oyun, ben oyunu 2 kere izledim, tamam mı? Seyirci geldi, oyundan bir bok anlamadı çoğu. %70'i böyle baktı. Ulan bir düşünün, düşünmeye çalışın. Bu başyapıt. Bu başyapıt dünyanın en önemli meselelerinden, en önemli oyunlarından biri. Ve sevgili Muharrem şahane sahneye koymuş. Ve başka bir şey daha söyleyeceğim. Bir adım daha ileri gideceğim. Olağanüstü oynanıyor arkadaşlar. Olağanüstü oynanıyor. Dünyada bu seviyede oynanabileceğini düşünmüyorum. Başyapıt. Seyirci ne anlıyor? Emin değilim. Ama bu oyunu falan mecbur kaldıkları için bir yerlere koydular ama Zuhal Olcay, Haluk Bilginer olmasa zaten bunları da almazlar. Oyun onlara bir de politik gelmiyor. Ya Şevket'in Bir Baba Hamlet'ini bu dediğim salonlar alamadı göstermek için. Parasıyla kiralamaya gittiler. Hayır dediler. Ya Şevket'in tiyatrosu Türkiye'de en çok izleyici olan tiyatro. Başka moda sahnesi. Arkadaşlar Jean Genet'in hizmetçilerini izledim. Hamlet'i seyrettim. Aynı salonda. Efendime söyleyeyim, Şirreti Evcilleştirmeyi seyrettim. O da Shakespeare. Olağanüstü oynuyorlar. Özellikle Aybanu Aykut zaten başrolde oynuyor şeyde, Hamlet'te. Mükemmel. Oradaki tüm cadılar mükemmel oynuyor. Moda sahnesinde. Kemal Aydoğan mükemmel bir reji yapmış. Dönüyorum hizmetçilere. Jean Genet oynamak zordur. 3 oyuncu arkadaşımız var. Kemal Aydoğan rejisi mükemmel. Bunlara gidin lan. Yani Kerem Alışık'ı seyredip ne oluyorsunuz? Manyak mısınız ya? Manyak mısınız? İyi oyunlara gidin ki ruhunuz, aklınız genişlesin. İyi oyunlar izleyin. Moda sahnesine gidin. Şevket'i seyredin. Haluk Bilginer'i seyredin. Daha pek çok başka çok değerli tiyatrolar var. Sezona bize de gelin. Ya sansür daha bismillah. Bakın bismillah sansüre başladılar. Ve başlayan bir salon kiralayan kurum ya. Parasıyla salon vermiyorlar ya. Bu nasıl bir iş? Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dilekçeyle başvuracağız. CRR'yi istiyoruz diyeceğiz. İstiyoruz arkadaş. Biz de orada premier yapmak istiyoruz. Bizim de hakkımız. Korkmuyorsunuz eğer siz Cemal Şey'de belediye korkmuyorsanız biz korkmuyoruz. Geliyoruz oynamaya. Oyunda da bir şey yok korkacak ha. Ama orası korktu. 40 tane şey yaptılar. Biz de bilmem ne. Neden korkuyorsunuz abi? Niye korkuyorsunuz? Niye önce el sıkıştık, gülüştük ettik, geldiniz provaya vazgeçtiniz. 12 tane şarkı yapıldı bu oyun için. Bir